Kapağın altında ne var acaba? Hey, yemeklerim nerede peki? Ya aç kalacağım. Ne? Böyle bir şey olamaz. Onu aç bırakamayız. Ya ben bir sürü şey yapabilirdim. En azından olduklarımı paylaşabilirdim. Evet, afiyet olsun. Hayır, teşekkürler. Benim daha iyi bir fikrim var. Ama bunun için tam yanımda olmanız gerekiyor. Ay, neler oluyor? Çok eğlenceli görünüyor. Mutfak mücadelesine hoş geldiniz. İlk turda ben sakız istiyorum sizden. <laughs> Bu çok kolay yapılacak. Torunum, senin için her şeyi yaparım. İlginç bir meydan okuma deneyelim. Sanırım ihtiyacım olan her şey pembe sırt çantamda var. Baksanıza burada kaç tane sakız var. Sadece onları biraz farklı bir şekilde sokmamız gerekiyor. Bunu yapmak için her sakızı gereksiz ambalajdan kurtaracağım. Ve sonra her şey çok kolay. Çok kolay ve çok lezzetli. Tabii ki onu böyle çiğnemeyeceğim. Onları birleştirmek için özel şurubum var. Sakızlarını böyle kaplıyorum ve sonra onları birbirine yapıştırıyorum. Burada böyle bir yer var. Üzerine döküyorum ve yapışıyor. <laughs> Çok komik. Tamamdır, bunu ben yiyeceğim. Ay, leziz. Şimdi ise yapıştırıyorum. Hazır. Şimdi diğerlerini yapacağım. Harika değil mi? Ve ben belki çok daha yararlı bir yapışkan kütle kullanacağım. Bal tabii. Bunun için petekleri arı kovanından çıkarmam gerekiyor. Tamam, görüyoruz ki bunu çıkarmalıyım. Ve beni birisi sokmaması için bunu takacağım. Aa, durun. Bu ne? Geliyorlar bana. Aa, yardım edin. <laughs> Kurtarın beni. Aman tanrım, zar zor kurtuldum. Tamamdır. Şimdi bunu çıkarıyoruz. Ve yemeğe başlayabiliriz. Öncelikle balın peteklerden çıkarılması gerekiyor. Bunun için sadece sade bir bıçağa ihtiyacım olacak. Buna ihtiyacım olmayacak. Şimdi kesebilirim. Dikkatlice kesiyoruz. Baksanıza nasıl güzel bir şey düşünmüşüm. Ay, nasıl da güzel kokusu var.
Ay, sakıza benziyor. Baksanıza, çok yararlı ve lezzetli. Tabağa koyduk. Ay, çok güzel görünüyor. Ah, bu da ne böyle? Ben kendi işimin ustasıyım. Bu yüzden sakızlarım da en iyisi olmalı. Bakın nasıl bir makinem var. Onun sayesinde Jimmy'yi memnun edebilirim. Prensibi basittir. Sadece farklı kaplara her türlü lezzetli yiyecekleri koymanız gerekiyor. Jelibon topları mesela. Fanta. Ve tabii ki üçüncüsüne mükemmel marshmallow ekleyebilirim. Hepsi çok güzel. Cihazın ateşle çalıştırılması gerekiyor. Sonra ihtiyacım olan bileşenler bir gemiden diğerine akmaya başlayacak. Ve tamamen yeni ve lezzetli bir şey oluşturacak. Bence bu süreci sonsuza kadar izleyebilirim. Ve işte hazır yemek. Şimdi bunu ayrı bir kaba dökmeliyiz. Hazır. Şimdi ise buraya birkaç damla gizli malzeme ekleyeceğim. Birkaç dakika ve bu sakız hazır. Geriye kalan tek şey bu şekilsiz kütleden birçok küçük toplak şekillendirmek. Ne kadar çok olursa o kadar iyi olur. Şekiller hazır. Devam ediyoruz. Ama tabii ki bu sıkıcı şeffaf kasede bunları bırakmayacağım. Onları bir slot makinesine koymak daha iyi olacak. Ve zaten çiğneme kalemi bitirdim. Baksana Jamie, kimin fikri en havalı acaba?
Wow.
Her şey çok lezzetli görünüyor. Önce büyük annemden gelen bal sakızını deneyeceğim. Umarım beni hayal kırıklığına uğratmayacak. Fena değil. Ama balla gelen davetsiz misafirler istemiyorum. Hayır, bu kadar yeter. Sonra bunun tadına bakacağım. Mali'nin kulesi. Baksana, çok güzel. Aa, bunu mahvetmek istemiyorum. Sadece bir tane sakızın tadına bakacağım. Çok lezzetli baloncuklar da var. Baksanıza, çok sevindim. Sadece şeften gelen bu makine kaldı. Aman tanrım. 3 tane kazandım. Pekala, deneyelim. Harika, çok sevdim. Biraz daha istiyorum. Ama şimdi ne kazanacağım?
Aman tanrım, hiçbir şey mi? Bir kez daha. Of, yine de hiçbir şey. Şanslı değilim artık. Şimdi bu aptal makine sakız bilmek istemiyor. Ne, tamam öyle olsun. Bence Mali kazanıyor. Evet oley, boşuna bu kadar uğraşmamıştım. İkinci turda daha zor bir şey olacak. Hah, bu çok kolay. Sevgili büyük annemden daha iyi krepleri kim yapabilir? Daha önce hiç krep yapmamıştım. Ha, her şey çok kolay. Her durumda hamurla başlıyoruz. Yoğurmamız gerekiyor. Biraz un, yumurta kırıyoruz. Ve tabii ki şeker ve süt ekleyeceğiz. Ay, bir şey unuttum sanki. Tabii ya, tereyağı. Bu kadar yeter. Şimdi ise güzelce karıştırmanın zamanı geldi. Baksanıza, güzel bir şey var. Çok güzel makine. Ne, karıştırmak mı? Ha, biliyorum nasıl çırpacağım. Kimse bunu dev bir arabadan daha iyi idare edemez. Orada uyuyakalıp gerekli tüm malzemeleri dolduracağım. Bunun için özel bir hunim bile var. Pekala, başlıyoruz. Un ekleyeceğiz. Sıradaki süt olacak. Ah, neredeyse yumurtayı unutuyordum. Kaskı boşuna takmadım. Yumurtayı böyle kafama vurup kırmanın daha havalı yolu olamaz. Tamam, her şeyi içine koyuyoruz. Ve şimdi en eğlenceli an, başlıyoruz. Baksanıza nasıl dönüyor. Acaba ne olacak içinde? Vay canına, nasıl da ilginç. Hamur hazır. Onu tavaya dökmenin zamanı geldi. Ah, bu kokuyu zaten hissediyorum. Zaferin kokusu tabii. Ve tabii ki büyük annenin reçeli olmadan krep falan olamaz. Ve bu reçelin içinde kirlenmemesi için onu krepin içine dökebilirim. Sonra da krepleri ikiye katlayabilirim. Baksanıza nasıl çevireceğim şimdi bu krepi. Benden daha iyi hiç kimse çeviremez. Tam isabet. Hiç kimse benim gibi bunu yapamıyor.
Harika oldu. Şimdi ise son dokunuş. Aa, aman tanrım, sanırım yeteneklerim başarısız oldu. Ay, yine de iniş yaptı. Ama sorun değil. Seni böyle koydum yerine. Şimdi ise bundan hemen sonra bu iştah açıcı yağını bir parça tereyağıyla süsleyeceğim. Ve tabii ki biraz bal da gerekli olacak. Sizin krepleriniz çok sıkıcı. Onların rengi bile yok. Bunun üzerinde çalıştım ben. Kreplerimi renkli hamurdan yapacağım. Kesin olmak gerekirse mavi renkte bir şey olacak. Evet, rengi mükemmel oldu. Tamam, makinem tüm hamuru karıştırdı. Onu durdurmanın zamanı geldi. Ama iş bununla bitmiyor. Şimdi ortaya çıkan tüm hamuru bir tabağa dökülmesi gerekiyor. Baksanıza, çok iyi sonuç bence. Tadına bakalım. Harika. Ama o kadar da çok zamanım yok. O yüzden tavada değil de tost makinesinde pişireceğim yemeği. Bu çok daha kolay olacak. Ve tabii ki çok daha hızlı. Ay, hayır bu gitti. Tehlikeli bu arada. Aa, neredesiniz kreplerim? Yakalıyorum. Huh, yakaladım. Şimdi ise bunu süslemeliyim. Bunun için en sevdiğim çilekli şurubu kullanacağım. Evet, ben böyle saçmalıklarla kesinlikle uğraşmayacağım. Bakın, elimde gerçek bir profesyonel ocak var. Onun üzerinde sadece krep pişirmekle kalmaz, aynı zamanda istediğin her şeyi bir şeyle çizebilirsin. Tıpkı 3D yazıcı gibi, sadece lezzetli yemek için. Açıyoruz ve izliyoruz. Büyük anne, baksana, şokta mısın? Biraz daha ve hazır olacak. İşte böyle, bence hazır. Alın bakalım çocuklar, şimdi şaheserim hazır. Afiyet olsun torunum. Her şey çok güzel. Sanırım ilk önce Mali'den gelen bir şeyi deneyeceğim. Gördüm ki benim en sevdiğim çilek şurubuyla kaplı. Çok lezzetli. Ay, ama bu ne dişlerimde çıtır çıtır. Bu ne? Yumurta kabuğu mu? İğrenç. Hayır, bu krepler açıkça zahmetsiz pişirilmiş. İşte bu büyük annemden krepler. Güzel görünüyor ama tereyağını sevmiyorum.
Vay canına! Bunlar dolgulu krepler. Büyük anne şaşırtmayı biliyorsun. Bu gerçekten inanılmaz derecede lezzetli. Tamamdır. Ve son iş kaldı. Aman tanrım, bu insan ne? Artık şef Sam'den küçük bir adam oldum. Umarım tadı güzel olur. Hiç de fena değil. Ama yine de bugün daha iyi krepler denemiştim. Büyük anneminki. Ah ben mi? Ay çok uğraştım. Ve son turda benim için en sevdiğim atıştırmalıklarımı pişirin. Cheetos. İlginç bir meydan okuma. Onları nasıl pişirebilirim? Aa, düşündüğünüzden daha kolay. Aslında bu o kadar da kolay değil. Kreplerde olduğu gibi başlamak için hamurdan başlamalıyız. Bu sefer mısır unu yumurtayla karıştırılmalı. Sonra bu karışıma mükemmel bir su ekleyeceğiz. Her şey iyice karıştırılması için bu makineyi kullanacağım. Aa, ve bu arada sadece doğru zamanı tespit etmeyi unutmamak gerekiyor. Geriye kalan tek şey beklemektir. Büyük anne, ne oturuyorsunuz? Ah, ben kalbimle yemek yapacağım. Her şeyi kendim yapacağım. Senin gibi makineyle değil. Bu sefer ilk şeyi suyu döküyorum tencereye. Çünkü makarna böyle pişmeli. Torunum için makarna pişireceğim. Onu iyice karıştırıyorum birbirine yapışmaması için. Hazır. Sonra makarnayı sudan çıkarıyorum. Ve onları boş bir tabağa koyuyorum. Şimdi ise una ihtiyacım olacak. Ay! Siz ne yaptınız? Büyük anne! Hapçı! Ups, istemeden oldu. Aa, pardon. Neyse, pekala devam edelim. Makarnalarımızı unla kaplıyoruz ve hepsini iyice karıştırıyoruz. Hazır. Şimdi yağ alıyoruz ve iyice tavaya döküyoruz. Bol bol koyun. Çünkü bir sürü olması gerekiyor. Bunun nasıl pişirilmesi gerektiğini bilmiyorum. Ama böyle makarna büyükanneden çok lezzetli olmalı. Peki baksanıza, neden Cheetos olmasın bu? Zaman bitti. Hamurum hazır. Şimdi onu bir mutfak poşetine aktarmam gerekiyor. Böylece ondan sonra küçük bir şerit sıkıştırabilirim.
Evet, buna hazırım. Şimdi bunun etrafında güzel bir şey yapacağım. Ve spiraller herkesi daha çok mutlu edecek. Onları fritöze gönderiyoruz ve aynı şeyi tekrarlıyoruz. Tadam, baksanıza nasıl da güzel görünüyor. Şimdi spiralleri tüplerden çıkarmamız gerekiyor ve bunları bu sepetle katlamamız gerekiyor. Ama hepsi bu kadar değil. Herkes en çok Cheetos lezzetini sever. Tabii ki peynirlisini. Bu yüzden atıştırmalıklarım da peynirli olacak. Ve herkesin en sevdiği ketçap olmadan yapamayız. Onunla her şey çok daha lezzetli oluyor.
Harika tabii. Ama bu kadar uğraşmanın bir anlamını göremiyorum. Eğer Jimmy Cheetos'u seviyorsa o zaman sadece ona verilmesi gerekiyor. Bende bir paket var. Ay! Ama bunun bu kadar acı olduğunu düşünmemiştim. Aa! Oh, hayır. Şimdi ne yapacağım? Aa, tabii ya. Neden Cheetos'u sade ekmekle değiştirmiyorum? Sadece küçük parçalara ayıracağım. Ve sonra ütüyle kızartacağım. <laughs> Çok sıcak. Evet. Koyuyoruz. Ve çeviriyoruz. Bence oldukça iştah açıcı görünüyor. Bakalım Jimmy buna nasıl tepki verecek? Afiyet olsun.
Oley! Bakalım benim için ne yapmışlar? Mali'den başlayacağım. Pislik. Sanki sade pişmiş ekmek yiyormuşum gibi. Hayır, istemiyorum. Sonra büyük annemin alıştırmalarını deneyeceğim. Garip, sade makarnaya benziyorlar. Büyük anne, bu çok ilginç bir hareket. Oldukça lezzetli olmuş. Ama Şef Sam'in Cheetos'ları en umut verici görünüyor. Ama mükemmel kokuyorlar. Harika ketçap da var. İyi bir şey olacak hissediyorum. Ah evet. Gerçek Cheetos'lardan daha lezzetli. Şef, tüm beklentilerimi aştınız. Çok komik şekilleri de var. Yani bu turda siz kazandınız. Şef, tebrikler. Sonunda yeteneğim takdir edildi.
Aynı eğlenceli, lezzetli ve hatta kullanışlı videoları kaçırmamak için multi do Challenge kanalına abone olmayı unutma. Beğenmek tuşuna bas ve yakında görüşürüz. Güle güle.